Geldiniz arkadaşlar. Bugün e, yeni bir seriye başlıyoruz. Gördüğünüz üzere Mass Effect oynayacağız. E, yeni başladık. Hep beraber metal ırkını e, öldüreceğiz ya da ele geçireceğiz. Durduracağız onları. Her neyse, start, başlayalım artık.
Welcome to Alliance Military Database.
Sen welcome.
Classified information request.
Connect bakalım. E, tabii yeni karakter yaratacağım.
Establishing secure connection.
John Shepard olarak oynamayacağım.
Secure connection confirmed.
Enter new I D. Custom male. Evet.
Please log in to access your profile.
Erkek olacağız tabii ki. İsmimiz ne olsun? Sex. Olmadı. Aa, hiç düşünmedim ben bunu ya. Yunus bu arada yanımda.
Merhaba.
Ee, ilk Mass Effect serisine ilk başladığında yanımda olsun istedim. Sever bu tür oyunları. Eşlik ediyor da bana. Bir fikrin var mı Yunus? Ee, burada çok beklememiz lazım ama aslında. Keşke bunu düşünseydik. Ee, Sailor Shepard.
Sailor Mailer.
<laughs> Biraz nickname gibi oldu ama zaten e, oyun içinde Shepard olarak seslenecekler bize.
Aynen.
Sadece biz ön adını değiştirebiliyoruz. Yani ilk ismimizi çok etkilemeyecek.
Tamam abi, gayet güzel.
O zaman Sailor olsun. Devam. Evet. Gönder bakalım. Eyvah.
Warning, data corruption detected.
Abi oyun bozulmuş. Silip tekrar mı yükleyeceğim ben şimdi? Tüh. Şaka şaka.
Please reconstruct profile.
<laughs> Bu- bu- Boğuluyordum bu arada. <laughs> Her neyse. Profili tekrar oluşturacağız.
Confirm pre-service history.
Burada e, tarihimiz, yani nasıl diyeyim, nerede doğduk, e, neler yaşadık gibisinden üç seçenek sunulmuş. Spacer, hemen bir özet geçeyim burada size. E, Alliance Military, yani Alliance, bu bizim ebeveynlerimiz askermiş. E, çocukluğumuz e, uzay gemilerinde, istasyonlarda falan geçmiş.
Bu işin adamıyım.
E, devamlı e, şey olmuş, e, ailemiz asker olduğu için devamlı yer değiştirmek zorunda kalmışız. S- on sekiz yaşımıza kadar. Spacer böyle. Kolonist, e, you were born raised in Mindoir'de doğmuşuz ve büyümüşüz. Küçük bir koloniymiş. E, on altı yaşımızdayken Mindoir'de Slavers, şey köle köleler, her köle satan insanlara slaver deniyordu.
Öyledir. Tamam.
E, Mindoir'deki köle satan, yani köle tüccarları o arkadaşlarımız ve ailemizi ele geçirmiş.
Bizi
Ee, Alliance Petro, e, Patrol bizi kurtarmış. Alliance Patrol ne demek bilmiyorum tam. Herhalde bu Alliance.
Şey e, devriyeler böyle uzayda güvenliği sağlıyor.
Heh, işte evet, polisler e, diyelim ona biz. Uzay polisleri bizi kurtarmış. Ve asker, asker olmuşuz. Tabii ailemizi, arkadaşlarımızı kaybettikten sonra yapabileceğimiz başka bir şey kalmamış. Ve dünya herhalde World Born.
Dünya doğumu.
You were more foreign. Dünyada doğup büyümüşüz. E, suçlardan bilmem kaçmışız. <laughs> Affedersiniz. on sekiz yaşımıza geldiğimizde e, Alliance Military'ye katılmışız uzaya. E, ben ne seçsem şu an kararsız kaldım.
Ezerler bence dünya doğumu olursa. Kolonist çok.
Aynen öyle olabilir çünkü uzaydayız, dünyada doğmuşsun, sen buraları bilmezsin gibisinden bir muhabbet dönebilir. Canımı sıkarlar yani, hiç gerek yok. Öldürmek zorunda kalmayayım şimdi hepsini. O zaman ben aynen Spacer bayağı tecrübeli bir
Te en tecrübeli Spacer'lar.
Confirm psychological profile.
uzayda zaman geçirmiş, çocukluğumuz uzayda geçmiş, büyümüş, oranın kültürünü almış bir insan olarak oynayalım. Burada fizi, fiz- fiziksel profil mi? Öyle <laughs> çevirdim. So, Saf Survivor mu? Bir dakika bakayım. During your service. Evet, daha çok hayatta kalma üzerine e, sanırım. Değil mi? E, War Hero. Bu da daha çok askeri tecrübede yani, yani askerde askeri özelliklerimizin e, üstün olduğu bir seçenek. Ruthless, throw your. Evet, e, Ruthless'ta da tek bir amacımız varmış bütün e, askerlik kariyerimizde bu işi bitir e, başarıyla. O felsefeyle yaşamışız. Sertmişiz, disiplinliymişiz. Ben bunu seçeceğim, bu bana göre.
Confirm military specialization.
Ee, sınıf, askeri sınıfımız. Düz asker. Engineer, engineer daha çok mühendis, e, tamir edebiliyormuş vesaire vesaire. E, squad'ı heal'lıyormuş. Sadece light armor kullanabiliyormuş. Ve pistol kullanabiliyormuş. Ben engineer seçmeyeceğim. Soldier da seçmek istemiyorum aslında. Bakacağız şimdi neler var başka. Biotic specialistmiş. Adept. Herhalde bu daha çok. Şunları kapatsaydım keşke ya. Sağ altta çıkıyorlar daha.
Çok uzun sürmez.
Neyse artık. Başka ne yapabiliyormuş bu? Ee, objeler fırlatabiliyormuş. Kalkan kullanabiliyormuşuz Squad'a. Ee, disable, e, etkisiz hale getirebiliyormuşuz ya da e, yok edebiliyormuşuz düşmanlarımızı. Sadece light armor kullanabiliyormuş ve pistol kullanabiliyormuşuz. Infiltrator Bu daha çok teknoloji ve silah birleştirilmiş bir sınıf. Bu güzele benziyor. Ee, tekli, sniper, e, yani medium armor kullanıyormuş ve minimum silahları da kullanabiliyormuş, yani sadece tekli değil. Sentinel. Bu herhalde gördüğünüz üzere Engineer ve e, Adept'in e, karışmışı. Sadece özet geçeceğim ben burada, buraları zaten anladığınız üzere. Savunma savunabiliyormuşuz e, ve heal basabiliyormuşuz. Vesaire vesaire. Sadece light armor kullanabiliyor ve silah kullanamıyor. Silah kullanalım ya. Vanguard. Biyotik savaşçılarmış. İşte take tokens, hani değil. Ee, kısa mesafede ölümcülmüşüz. Pistol ve shotgun kullanabiliyormuşuz. Ve medium armor e, o kullanıyor. Ben Infiltrator seçeceğim ya.
Aynen.
Infiltrator güzel. Ne dersiniz?
Confirm facial identification.
Kesin.
Evet, tabii ki tipi değiştirelim. Gayet yakışıklıyız ama ben daha yakışıklı olacağım.
Aman tanrım.
İddialı bir konuşma ve cam açsaydım görürdünüz zaten. <laughs> Ee, Cycle Presets. Zenci mi bu abi yapalım? Bende Niga kanı var zaten, buna inanıyorum.
Vay.
<laughs>
Ama yakışıklı bir şey olsun, bunlar ne böyle?
Yok, sadece e, çehre, yüzün çehresini şey yapıyoruz.
Come on. Önceki iyiydi.
Aa, bakalım bakalım. Bu iyi sanırım ya.
Yok yok, daha iyisi var.
Bu iyi, bunu zenci yapabiliriz.
Bu çok şey. Heh.
Bu mu?
Evet abi.
Yok lan, bu kaçakçı gibi. Bildiğin ot bu. Torbacı. Ben bunu yapacağım ya.
Bu olsun. Sana benziyor mu?
Yok artık. Ee, structure ne demek ya? Hangisi olsun?
Bu iyi.
Şu değil mi?
Ha.
Skin tonu.
Evet.
Çok zenci değil. Daha çok şu.
Çikolata rengi. Come on.
Bu güzel. Kırışıklıklar.
Yok abi, tecrübeli mecrübeli olmasın iyisi. on sekiz yaşında değil mi?
Ha, yok, on sekiz yaşında değiliz. Sadece on sekize kadar geçirdiğimiz vakti anlattı orada. Diyebiliyorum. Şu iyi sanki.
Hmm.
Ya da bu mu? Bu, bu daha iyi.
Aynen.
Ya, yara efekti. Aa. O bayağı bedes oldu ya. Aa. Ufaktan bir tane koymak istiyorum aslında. Bu iyi bence ya.
Aynen.
Biraz elmacık kemiklerini falan çıkartacağım. Ee, kalınlaştıralım mı? Ensesi kalın olsun. <laughs> Ee, biraz daha incelt. Böyle iyi. Yüz boyutu.
Bu iyi.
Evet, küçük daha güzel oldu.
Heh.
Elmacık kemikleri şöyle kalsın. Bu da o. Biraz daha incelt.
Yanağımız. Bu ne ya? Ha, rastgele.
Şirin olalım abi biraz.
Yo oğlum ben e, tamamen kötü ya da iyi olabiliyorsunuz oyunda. Ben bayağı kötü olacağım ya. Her oyunda iyi olmaya çalışmışımdır. Bu oyunda sıçacağım ağzına milletin. Bayağı badass. Kulak büyüklüğü normal. Oryantasyon.
<laughs> Kepçe kulaklı değil mi abi?
Ya kepçe olmasın ya. Tamam böyle iyi. Gözlere geldik.
Mavi.
Gözler kalbin aynası. <laughs> Tamam ben kendimeydim zaten. Ee, e, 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 e. O ne lan? Hayko. Bu iyi.
Sinsi.
Sinsi gözler. Tamam. Genişliği bu iyi. Derinliği bu iyi.
Büyük.
Atıyorum arkadaşlar, bakmayın iyi dedim. <laughs> Roll depth. Şimdi bana benzetirsek böyle bir ayar yok. Customize etmemiz lazım. Bunu kafaya kadar çıkarmamız lazım şeyleri. Ben biraz artık açtığımdır. Böyle iyi. Çok bana benzemesin. Tamam. Renk, göz rengi.
Buz mavisi.
Abi mavi zenciye yakışmıyor ya. Abi kapkara ya, çok güzel değil mi?
Ya.
Tamam. Jav, jav ne demek ya? Çene mi?
Bilmiyorum.
Anlayacağız şimdi. Evet.
Uzun olsun.
Uzun olsun. Ensesi kalın zaten. Bu da böyle. Evet. Çene özerkliğini ilan etti şu anda.
Oha.
<laughs> Böyle iyi ya.
Ya.
Hoş olduk. Kız olsam düşünür mü?
Düşünme bence. Allah.
Bal dudak. I-ı. İnce. I-ı. Yunus da bu arada dudakları taklit ediyor. Evet bu. Ya.
İyi de abi.
Bu iyi mi?
He.
Tamam bu olsun. Evet. Burada daha çok bağımsızlık burada yeni, yeni ülke. Genişlik. Böyle. Ama bunlar kalsın, tamam böyle iyi. Burun.
Bunu elleme bence. İyi.
Burun da iyi. Aynen.
Kafa karıştı. Saç.
Saç. Saç bu önemli bu.
Sakal olsun abi kesin.
Sakal kes.
Ne lan?
<laughs> Bu ne ya?
Kirli sakaldan mı?
Abi şeye benzemedi mi? Kimdi o ya? Ah, eski Türklerde. Hmm, Ya bilemedim, boşver.
Cengiz Han falan mı?
Ya öyle bir şey. Cengiz Han gibi. Kaç dakika oldu ya? Biz bayağı uğraştık ve alt tarafı surat Allah'ım ya on iki dakika olmuş. Neyse artık yarım saat falan çekeriz olmadı.
Oh iyi de abi.
Şu mu?
Heh.
Dönmüyor mu abi? Ha. Bak bakayım orada ne var. Orada. Temiz değil mi? Aşağı yukarı. Güzel. Saç. Kafanaya bakayım. Geç geç. Dur lan.
Oo.
Ortada dur. Or Bana bak bana. Şş.
Aa, aa.
Şey iyiydi ya, bir geri gel. Bir daha.
Hangisi Yunus?
Bu.
Evet, bu güzel.
Tam böyle P D S oluyoruz.
Bu ne lan? Siyah tabii ki. Evet, bitiriyorum.
Bitir abi.
Sailor Shepard.
Profile reconstruction complete.
Spacer, Atlas, Infiltrator, Accept.
Bir acılı oldu.
<laughs> Yan bakıyor abi.
Identification confirmed.
Ee,
He.
savaş zorluğu. Hardcore niye yok abi? Ben hardcore'umdur ya. <laughs> Normal olsun o zaman. Çaktırmayın. Auto level up. Sadece squad'da geçerli olsun. Target assist. Target assist.
Yani otolog gibi bir şey.
Bir bakayım. Adjust comfort. Hayır, low olsun abi. Biz yıllardan beri mouse klavyede nişan alan oyuncularız yani.
Kendi adına konuş.
<laughs> Tabii Yunus konsol oyuncusu, o yüzden kızdı biraz buna.
Sağ tarafta açık.
Aktif subtitles. Okey. Başlıyoruz. Bakalım.
Niye aklıma Star Wars geldi abi?
Benziyor abi. Yani konsept aynı sonuçta. Star Wars'a benziyor.
Well, what about Shepard? He's a spacer, lived aboard starships most of his life.
Evet, biz bizim hakkımızda konuşuyorlar. Şu an nereden geldiğimiz vesaire.
Military service runs in the family. Both his parents were in the Navy.
As, e, ebeveynlerimiz askermiş, onu söyledi.
He got most of his unit killed on Torfan. He gets the job done, no matter what the cost.
Ne olursa olsun işini bitirir dedi.
Is that the kind of person we want protecting the galaxy?
Bu galaksiyi korumamız için istediğimiz adam değil, yani istediğimiz adamın özelliklerine sahip dedi.
That's the only kind of person who can protect the galaxy.
I'll make the call.
Onunla görüşeceğim dedi, öyle bir şey dedi. Yani gayet iyi yaratmışız. Hoşlarına gitti. Burada iki bin yüz kırk sekizde Mars'ı keşfetmişler, e, kaşifler. Orada bir uygarlık kurulmuş. E, yıldızlara işte seyahat edilmiş. Incredible teknoloji. Böyle. Tam çeviremedim. Çok iyi bir derecede İngilizcem yok. Elimden geldiğince çevireceğim size hikayeden. Çünkü
Olmadı yama kurarız yani en kötü.
yok, Türkçe yaması yok zaten. Mass Effect ikinin Türkçe yaması var. Elimden geldiğince hikayeyi aktaracağım size.
The Arcturus Prime relay is in range. Initiating transmission sequence.
Commander?
Evet. Uzayın derinliklerinde ilerliyoruz şu an.
Abi yanlış evrende yaşıyorum.
<laughs> Yunus bu konsepti çok severdi.
We are connected. Calculating transit mass and destination. The relay is hot, acquiring approach vector.
Sağ mı çekiyor konuşan?
All stations secure for transit.
Şu an ışınlanacağız sanırım. O gördüğünüz büyük gemiye gideceğiz diye biliyorum ben. Daha önce biraz oynamıştım. Ve biz Sailor Shepard.
Abi ne bak.
Board is green.
Abi yaktı gemileri ya bakışıyla.
Approach run has begun.
Şu gemiye hayranım ben arkadaşlar. Harbiden çok hoş fırlatıyor.
Gir içeri.
Hitting the relay in three, two, one.
Evet, şu an fırlatmak için geri sayım. Girdik içeri. Ve seks.
E bitti bunun havası.
<laughs>
Thrusters, check. Navigation, check.
Evet.
Internal emissions sync engaged. All systems online.
Şeyleri kontrol ediyor. Aa, aletlerin stabil olduğunu falan filan.
Drift, just under fifteen hundred K.
fifteen hundred is good. Your captain will be pleased.
Kaptanınız gelecek diyor. bin beş yüzde kalsın dedi. Kaptanı biziz tabii.
I hate that guy.
Nihlus gave you a compliment. So you hate him.
Nilus'tan nefret ettiğini söyledi.
You remember to zip up your jumpsuit on the way out of the bathroom? That's good.
Geyik yapıyorlar bayağı.
I just jumped us halfway across the galaxy and hit a target the size of a pinhead. So that's incredible.
Geyiğin dibine vurdular şu anda.
Besides, Spectres are trouble. I don't like having them on board. Call me paranoid.
You're paranoid.
Biz gireceğiz şimdi oraya.
The Council helped fund this project. They have a right to send someone to keep an eye on their investment.
Abi sesimizi kendimiz seçiyoruz mu ya?
Kendisi.
Yeah, that is the official story.
Normal ses ya.
Only an idiot believes the official story.
Evet. Katılıyorum mu diyeyim? Abarttınız mı diyeyim ya da chat'i kesme yani. Geyiği kessinler abi, biz sert bir komutanız.
A- aynen tipe bak abi.
That's enough.
Kes lan.
You're soldiers. Act like it.
Asker gibi davranın dedim.
Sorry, Commander.
Yani adam olun.
Joker, status report.
Abi Joker ölür.
Just cleared the mass relay, Captain. Stealth systems engaged. Everything looks solid.
Rapor veriyor şu anda komutana.
Find a comm buoy and link us into the network. I want mission reports relayed back to Alliance Brass before we reach Eden Prime.
Görev raporu istiyor. Yani Eden Prime'a ulaşmadan.
Aye, aye, Captain. Better brace yourself, sir. I think Nihlus is headed your way.
He's already here, Lieutenant.
<laughs>
Tell Commander Shepard to meet me in the comm room for a debriefing.
Abi kaydını kontrol et istersen.
You get that, Commander?
Oluyordur ya. Ya kaçırdım seni de Yunus. Ne diyeceğim şimdi? Duydum.
I'm on my way.
Is it me or does the captain always sound a little pissed off?
Only when he's talking to you, Joker.
Abi diyaloglar, diyaloglara hastayım bu oyunun ya. Çok hoşuma gidiyor. Evet. O press O to access the codex your galactic, yani O'ya basınca Galactic Ansiklopedi açılıyormuş. İşte şimdi tutorial'lar falan gözükecek orada, biliyoruz zaten. Yani hepsini okumakla vakit kaybetmeyin.
And we're getting dragged right along with them.
Evet, haritada diğer odayı gösteriyor.
Relax.
Sanırım oraya gideceğiz.
I grew up on Eden Prime, Doc. It's not the kind of place Spectres visit.
Açıl.
Something Nihlus isn't telling us about.
Abi selam veriyorlar. Görüyorsun değil mi? Bayağı taşaklıyız biz herhalde.
Kaptansın lan.
Seninle mi konuşacağım? Ha, ışınlandım lan.
Congratulations, Commander. Looks like we had a smooth run. You heading down to see the captain?
He wants to see me.
I'm on my way to give him a status update right now.
With all due respect, sir, maybe he'll finally tell you what we're really doing out here.
Sadece işini yap.
Info's on a need-to-know basis, Pressly. Just follow the orders you're given.
Understood, Commander.
Bana biraz laubali konuştu. Ben de bundan memnun olmadığım için ayar çektim.
Eğer
Evet, oradaki kapıdan gitmeyecekmişim. Orada bir konuşma penceresi gördüm. Şu kız.
o nasıl bir duruştur lan?
Selam tatlım.
What do you think, Commander? We won't be staying on Eden Prime too long, will we? I'm itching for some real action.
I sincerely hope you're kidding, Corporal. Your real action usually ends with me patching up crew members in the infirmary.
İşin bir parçası tabii.
Marines are meant to fight. You just fix us up when we're done.
I know how things work, Commander.
Oo.
I've seen my share of combat, but it's foolish to go looking for trouble. You could both take a lesson from the captain.
Ee, sahaya inmek istiyormuş. Savaşmak istiyormuş.
He's not afraid of combat, but he knows the value of restraint, too.
Ama sadece emredilen gemiyi tamir etmesi.
Sorry, Doc, but this waiting's killing me.
Ee, ondan şikayetçi.
I've never been on a mission like this before, not one with a Spectre on board.
Bak kaçırdım yine senin yüzünden. Her neyse. Goodbye.
The captain's waiting for me.
Goodbye, Commander.
Goodbye. Renegade'e artı iki geldi herhalde. Bu komuta etmek falan filan özelliği. Niye piksel piksel bir görüntü alıyorum ben ya?
iki bin sekiz abi.
Normal midir ki? Merhaba.
Commander Shepard, I was hoping you'd get here first.
Nihlus.
It will give us a chance to talk.
Talk.
What about?
Ne hakkında?
I'm interested in this world we're going to, Eden Prime.
Eden Prime mı?
I've heard it's quite beautiful.
Eden Prime'ın güzel olduğunu duymuştum. Ha. Yani.
I'm a Marine, not some tourist on vacation.
It's more than just a tourist destination, isn't it, Shepard? Eden Prime is a symbol of your people, a perfect little world on the edges of your territory.
Oo.
Proof that humanity can not only establish colonies across the galaxy, but also protect them.
Biraz tehdit sezdim ben sanki.
But how safe is it really?
Ee, Eden Prime bizim insan ırkının eee, ana üssü gibi bir şey. Yani e, oradan bütün her yere oradan gidiliyor diye biliyorum. Orada bir tehdit sezdim ben yani. Eden Prime'ı bir şey söyledi orada.
Abi gemideki tek creature o değil mi? Desin yani.
Yani. Eee, nereye varmak istiyorsun dostum?
If you've got something to say, just say it.
Your people are still newcomers, Shepard.
Ne söylemek istiyorsun söyle direkt diyor.
The galaxy can be a very dangerous place.
Galaksi tehlikeli hale geliyor diyor.
Is the Alliance truly ready for this?
Alyans, Alyans herhalde bu eee, birlik, Avrupa Birliği gibi bir şey yani.
I think it's about time we told the commander what's really
This mission is far more than a simple shakedown run.
Alyans buna hazır mı dedi.
Ne dedi ki this mission for Neler oluyor?
Is someone gonna fill me in, Captain?
We're making a covert pickup on Eden Prime.
Birileri bize aydınlatabilir mi dedik.
That's why we needed the stealth systems operational.
Covert pickup. Ne demek?
Yani şey yanına şey geldi. Hmm, Yardım.
Ha, Eden Prime'a başka bir amaçla mı geldik biz yani? Bunu daha önce söylemiş, söylememiz gerekiyordu bize.
I don't like being kept in the dark, Captain.
This comes down from the top, Commander. Information strictly on a need-to-know basis.
Emirler üstten geldi diyor.
A research team on Eden Prime unearthed some kind of beacon during an excavation.
Zamanı geldiğinde söyleyecektim zaten dedi.
It was Prothean.
Prothean?
I thought the Protheans vanished fifty thousand years ago.
Ha, elli bin yıl önce Protheanlar öldü
Their legacy still remains. The mass relays, the Citadel, our ship drives.
sanıyordum dedi.
It's all based on Prothean technology.
This is big, Shepard. The last time humanity made a discovery like this, it jumped our technology forward two hundred years.
Oo.
But Eden Prime doesn't have the facilities to handle something like this. We need to bring the beacon back to the Citadel for proper study.
Arkadaşlar hepsini bir özetleyeceğim. Buradan da e, biraz özetlerim e, ana oyunun ana konusunu.
Obviously, this goes beyond mere human interests, Commander.
O yüzden şu, şu diyalog bitmesini bekliyorum sizin.
This discovery could affect every species in Council space.
We can handle this on our own.
Yardımına ihtiyacım yok.
Unless something goes wrong.
There's more, Shepard. Nihlus isn't just here for the beacon. He's also here to evaluate.
Neden?
What's going on, Captain?
The Alliance has been pushing for this for a long time. Humanity wants a larger role in shaping interstellar policy. We want more say with the Citadel Council. The Spectres represent the Council's power and authority. If they accept a human into their ranks, it shows how far the Alliance has come.
I was impressed when I studied the reports from Torfan. A grim business, but you got the job done. That's why I put your name forward as a candidate for the Spectres.
Allah Allah. Orada ilginç bir diyalog geçiyor. Ben kaçırdım birazını hatta.
Ayar çekiyor abi.
Ne, neden? E, eğer geri çevirirsem dedik.
I don't like people making decisions about my future.
Benim geleceğim hakkında milletin plan yapmasını sevmiyorum diyor.
This isn't about you, Shepard.
Senin ayak hakkında değil diyor.
Humanity needs this. We're counting on you.
İnsanlık, insana ihtiyacı var diyor.
I need to see your skills for myself, Commander. Eden Prime will be the first of several missions together.
Nihlus e, bizim onun komutası altına girmemizi istiyor anladığım kadarıyla.
You'll be in charge of the ground team. Secure the beacon and get it onto the ship ASAP.
E, bu alyanstan bir ırkın temsilcisi gibi bir şey o adam.
Nihlus will accompany you to observe the mission.
Okey, yapacak bir şey yok. Gireceğiz. Oyun bunu istiyor bizden şu an için.
Just give the word, Captain.
We should be getting close to Eden.
Captain, we got a problem.
Evet. Ne oluyor?
What's wrong, Joker?
Transmission from Eden Prime, sir. You better see this.
Eden Prime'dan bir mesaj varmış.
Bring it up on screen.
Ekrana gönder. Eyvah, Eden Prime'da ortalık karışmış. Aman yarabbim.
Get down!
Bak geliyor herhalde.
Bir çatışma söz konusu orada.
We are under attack, taking heavy casualties. I repeat, heavy casualties.
Ağır e, yaralı veriyormuş.
We can't get evac.
<laughs> Yaralı vermek nedir ya?
They came out of nowhere.
Zayiata uğramış mesela yani.
We need...
E, yardıma ihtiyaçları var derken öldü adam. Ne oluyor abi? Neye bakıyorsunuz siz? Ha siktir. O ne lan? G G.
Everything cuts out after that. No comm traffic at all. Just goes dead. There's nothing.
Reverse and hold at thirty-eight point five.
otuz sekiz nokta beşe çek dedi. Abi o
Status report.
bayağı
seventeen minutes out, Captain. No other Alliance ships in the area.
<laughs>
Take us in, Joker, fast and quiet. This mission just got a lot more complicated.
o ne ya?
A small strike team can move quickly without drawing attention.
Ben buna bir sigara yakarım.
It's our best chance to secure the beacon.
Yakamaz.
Yunus.
Grab your gear and meet us in the cargo hold. Tell Alenko and Jenkins to suit up, Commander. We're going in.
Ee, Alenko ve Jenkins'a suit up yani ah, zırhlar, zırh, zırhlarını giymelerini söyledi.
Hazırlan.
Herhalde oraya ineceğiz, araştıracağız orayı.
Engaging stealth systems. Somebody was doing some serious digging here, Captain.
Evet, indik aşağıya şu an.
Your team's the muscle in this operation, Commander.
İniyoruz.
Go in heavy and head straight for the dig site.
Görev hakkında bilgi ediniyoruz.
What about survivors, Captain?
Helping survivors is a secondary objective. The beacon's your top priority.
Approaching drop point one.
Kurtulanlara yardım etmemiz ikinci objektifmiş.
Nihlus, you're coming with us?
İlk önce o sahaya inip araştırmamız isteniyor.
I move faster on my own.
Nihlus da bizle birlikte geliyor tabii.
Nihlus will scout out ahead. He'll feed you status reports throughout the mission.
Pardon, o ileride duracakmış. Biz üç kişiyiz. Pardon.
Otherwise, I want radio silence.
Hiç uzatmayacağım. Ne olursa olsun gelecek sonuçta. O yüzden understood deyip geçiyorum yani.
Ready and able, sir.
The mission's yours now, Shepard. Good luck!
Sağ olun. Evet.
We are approaching drop point two.
Sahaya iniyoruz. Gemi de çok şık ya. Here we go.
Ship perimeter secure, Commander.
Um, dak- kaç? yirmi yedi dakika olmuş arkadaşlar.
This place got hit hard, Commander.
Ee, bu videoluk bu kadar yeter.
Hostiles everywhere.
Ee, diğer videoda görüşmek üzere.
Your guard up.
Sağlıcakla kalın.